Değerli Kanal B izleyicileri, merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bu hafta yeni bir konukla ve konuyla sizlerle yine birlikteyiz. Konuğumuz Eczacı Sebati Bilgiç. Sebati Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Konumuz ise sağlığımız ve homeopati. Yeni bir kelime, e, biz hekimlerin bile çok fazla bilmediği bir konu. Onun için bu konuyu işleyelim istedik. Dünya Sağlık Örgütü W H O'nun klasik tıp uygulamalarını Batı tıpı, biyotıp, bilimsel tıp, modern tıp diye ayırmış. Alopatik tıp olarak da adlandırmış. Tamamlayıcı tıp ise alternatif, yani geleneksel tıp uygulamaları var. Bunlar ise akupunktur, ozon terapi, fitoterapi, ayurveda ve tabii ki konumuz homeopati. Evet, Sebati Bey, tekrar hoş geldiniz. Ben böyle kısa bir giriş yaptım bir hekim olarak.
Hoş bulduk.
Gel söz artık sizde. Bana, bize anlatır mısınız homeopati nedir? Nasıl bir uygulamadır? Buyurun efendim.
Homeopati aslında iki yüz elli yıllık bir e, tedavi sanatı. E, aslında gerçeğe baktığımızda tıp tarihinde Hipokrat'a kadar uzanan bir geçmişi var. Paracelsus'a kadar uzanan bir geçmişi var. Homeopati benzeri benzerle tedavi etmek demek efendim. Benzer ne? Benzeri bulmak ne? İşte burada bütün sanat burada başlıyor. O yüzden biz homeopatiye bir sanat diyoruz. Gerçekten burada hastalık yok, hasta var. Hastayı bir bütün olarak zihin, ruh ve fiziksel beden olarak üçünü bir arada gören bir saç ayağımız var. Ve tedavi ilkemiz de bunun üzerine kurulu.
Evet.
Bedendeki her rahatsızlık aslında ruhtan ve zihindeki rahatsızlıktan kaynaklanıyor. En son vuku bulduğu yer beden. İşte homeopati bu yüzden e, gerçekten tam bir tedavi sağlayan, ılımlı, nazik ve kalıcı bir tedavi sağlayan bir tedavi sanatı olarak adlandırılıyor.
Geçmişine baktığımızda iki yüz elli yıla yakın önce Hahnemann, Samuel Hahnemann tarafından Almanya'da başlamış bir tedavi.
Evet.
Daha sonra bin dokuz yüz on iki yılına kadar bütün dünyada yayılmış. Modern tıbbın ortalığa çıkması, modern ilaç sanayinin kurulması homeopatide bazı şeyleri geriye bırakmış, unutulmaya başlanmış. Ama bugün bile Avrupa'da ve dünyada modern tıptan sonra en çok kullanılan tedavi şekli olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Bazı ülkelerde her ülkenin kendi Sağlık Bakanlığı tarafından da geri ödemesi olan bir tedavi şekli efendim.
Nedir efendim? Biraz açar mısınız? Öncelikle bu açalım, sonra devam edelim üstünde.
Evet.
Nasıl yapılıyor?
Tabii. Efendim yapılması anemnezle. E, homeopati bir anemnezi alma sanatı aslında. Kişiyle konuşmak, kişinin geçmişini, bugününü ve gelecekteki düşüncelerini bir bütün alıp yoğurmak demek. Kişiyi anlamak demek. Kişiyi anladıktan sonra onu doğadaki her maddenin bir ruhu olduğuna inanarak onunla eşleştirmek demek. Bu nasıl bir şey? İlk başta ruh kelimesi kullanıldığı zaman insanlara biraz ters geliyor gibi oluyor ama her maddenin doğada bir karakteri var. Biz ruh dediğimiz aslında karakter. Mesela bir ağaca bakıyorsunuz, ağaç o kadar haşmetli ki altında oturup gölgelenmek istiyorsunuz. O ağaçtan güç alıyorsunuz. O ağaç size sanki arkanızda bir destek gibi duruyor. İşte bu ağaç andıran insanlar var efendim. O ağaca benzeyen insanlar var. Ya da öyle bir ağaç var ki bir rüzgarda, en küçük rüzgarda bile hemen kırılabilen, rüzgara dayanamayan bir yapısı var. Böyle insanlar da var. İşte biz bunları bu şekilde benzeterek, doğadaki maddelere benzeterek insanlarla eşleştirmeye çalışıyoruz. Sadece bitkiler değil, homeopatide mineral dünyası, periyodik cetvelin bütün elementleri, aynı zamanda hayvanlar alemi, bitkiler alemi olmak üzere bütün alemlerde benzer ararız biz. İnsana benzeyen, en çok andıran şeyleri ararız. Biraz önce size bitkiler aleminden benzerliğin ana temalarından bahsettim. Ama bir de mineral alemi var.
Evet.
Periyodik cetvel hidrojenle başlıyor, helyumla devam ediyor, satırları var, sütunları var. Bunlar niye böyle yapıldı? Aslında o periyodik cetvelin de bir karakteri var. Hidrojen mesela bazen bir doğuşu, anne karnındaki tekliği ifade ediyor. O satırlar belki insanların hayatlarındaki yaşam döngülerini ifade ediyor. Her element belirli bir kutunun içerisinde. Sanki o kutunun karakterini, bulunduğu satırı, sütunu, onunla, ona benzeyen diğer elementleri de hatırlatıyor. İşte bir mineral aleminin o rutinliği, mineral, mineral aleminin kendine özgü o periyodik cetveldeki duruşu insanlara da benziyor. Hayvanlar alemi var bir de ortamda. Hayvanlar alemi nasıl? Savunması, performansı, ayakta kalışı, mücadelesiyle kendisini ortaya koyan bir hayvanlar alemi var. İnsanların bazı özellikleri de savunma üzerine kurulu. Bazen performans üzerine kurulu. Bazen ayakta durma üzerine kurulu. İşte homeopati kişiyi anamnez ederken bu yapılarına en çok benzeyen, neye benzediğini bulmaya çalışan bir sanat. Mutlaka homeopati karşındaki insanı bir sanatçı gözüyle bakıp hissetmek zorunda.
Evet.
O yüzden bizde anamnezler şöyle on on beş dakika sürmüyor Murat Beyciğim.
Peki.
İki buçuk saat, üç saat sürdükleri oluyor. O yüzden gerçekten yorucudur bizde efendim.
Evet. Peki çok güzel bir giriş yaptınız. Geniş bir felsefi giriş oldu ama bizim özellikle seyircilerimizin anlaması için söylüyorum. Nasıl uygulanıyor? İsterseniz direkt ona gelelim. Yani homeopatinin uygulama şekli nasıldır?
Evet.
Nedir?
Evet. Efendim, e, uygulama şekline gelince eğer e, homeopat e, doğadaki bu maddelerden birisine benzettiyse o insanı, bu insan işte o bitkiler alemindeki insana veya periyodik cetveldeki bir insana benzediyse, biz onları potentizasyon dediğimiz seyrelterek laboratuvarlarda küçük globüller halinde, yani tabletlerin daha küçüğü halinde sunarak dil altına veya sulandırarak kişiye veriyoruz. Bu verdiğimizin içerisinde madde çok az. Genelde ruh ve zihine ilk önce etki ederek beda-, bedeni tedavi etmeye yönelik bir takdim şekli var efendim.
Evet. Peki bu verdiğiniz madde nedir? Hastalığı yapan madde midir? Aşı diyebilir miyiz? Bu aşı modeli midir?
Ha, çok güzel.
Biraz bunu açar mısınız lütfen?
Çok harikasınız, çok güzel. Bu verdiğimiz madde biraz önce benzer madde dedik. Ee, bu madde özellikle verildiğinde, e, kişide hastalığın ta geçmişine kadar giden, biz ki buna miyazma diyoruz. Yani genetik çeyiz olarak da adlandırabilirsiniz. Ona kadar giden bir enerjisel boyutta çalışır efendim.
Evet.
Kişinin normale gelmesini çalışır. Bütün hücrelerin kendisini normal fonksiyonlarına dönmesi için bir uyarı verir. Bu da bütünsel bir gelişimin, bütünsel bir tedavinin başlangıcı olarak ortaya çıkar efendim.
Peki bütünsellikle kastınız nedir? Yani holistik dediğimiz, yani tıp alanında da böyle. Tamamlayıcı tıpla birlikte sizin yaptığınız homeopati bir homeopat olarak hangi sınıfa, nereye giriyor? Konumu nedir efendim?
Yani bizimki bütünsel tedavi. E, aslında tam olarak bütünsel tedavi. Yani kişinin hem zihinsel tedavisini sağlamak, hem ruhsal tedavisini sağlamak, hem de fiziksel tedavisini sağlamaya yönelik. Mesela çok basit bir örnek verirsek. Biliyorsunuz altın doğada var. Altını da biz homeopatik olarak, ilaç olarak kullanabiliyoruz. Homeopatik ilaçların adına biz remedi diyoruz efendim.
E, altını ilaç olarak kullandığımızda altına benzer insana veriyoruz demiştim zaten başta. Altının karakterine, doğada gösterdiği karaktere benzer olarak veriyoruz bu altını. Peki ne yapıyor? Bu altın kişiye verildiği zaman ne yapıyor? Kişiye verildiği zaman altının doğal yapısı olan sorumluluk alma, kendini en tepede görme, gerçekten yük alabilme ve bunları sunabilme karakterlerini ortaya çıkartıyor.
Evet.
Kişinin ya da bunlardan aşırı yorulduysa, sorumluluk almaktan yorulduysa, yanında çalıştırdığı kapıcısının çocuğunu bile düşünmekten yorulduysa, kendisine bırakılan o iş yerinin bütün yükünü üstünde taşımaktan yorulduysa ve bunun getirebileceği veya getirdiği hastalığı yok etmek için kullanıyoruz efendim. Bu psikoloji.
Peki şöyle bir soru sorabilir miyim size? Mesela bir ateşli hasta geldi.
Peki, tabii.
Bir homeopat olarak.
Evet.
Yani hekim olması gerekmiyor anladığım kadarıyla homeopatların. Öyle mi efendim?
Yani şu anda Türkiye'deki biliyorsunuz bizde geleneksel ve tamamlayıcı tıp daire başkanlığı adı altında iki bin on dört yılında kabul edildi ve hekimler yapıyor zaten efendim.
Evet.
Sadece tedaviyi hekimler yapabiliyor. Onu antiparantez belirtmek istiyorum. Sadece hekimlerin yapabildiği bir tedavi şekli bu da efendim.
Peki sizler eczacılar, homeopatlar burada ne konumda? Aracı mı oluyorsunuz?
Homeopatlar, Homeopatlar Sağlık Bakanlığı'nın bize verdiği yetki homeopatik ilaçları bulundurma ve homeopatik ilaçları laboratuvarda yapma ve danışmanlık görevidir efendim.
Yönlendir...
Yine tedavi hekime aittir efendim.
Peki şunu çok güzel oldu, bu aydınlatıcı oldu. Biz de öğrenmiş oluyoruz. Yabancıyız çünkü. Peki mesela ateşi olan bir hastanın ateşini düşürmek için hasta müracaat ettiğinde normal ateş düşürücü yerine verilen homeopat ajan nedir?
Tabii, tabii.
Homeopatik ajan. Nasıl yapılıyor?
Şimdi bizde öyle, işte bizde öyle yok efendim. Bizde öyle yok. Yani bir ateşi düşürmek için klasik Türkiye'deki parasetamol gibi ya da başka bir ilaç verme diye bir şey yok. Ee, o ateşli hastaya ilaç vermek var. Yine ateşli hastaya ilaç vermek. Ateşli olduğunda halüsinasyonlar mı görüyor? Rüyasında bir köpek ya da başka bir şeyler mi görüyor? Bağırıyor mu? Ya da tamamıyla su içmek istiyor mu? İçmek istemiyor mu? Bu tür belirtiler ateşli hastanın bize gösterdiği o resim bizim için önemli. Yoksa ateşli hastalıkta şu ilaç kullanılır diye homeopatide bir ilke yoktur kesinlikle.
Anladım.
Homeopati özellikle bu tip kişiyi ön planda tutarak onun reaksiyonlarını ve semptomlarına göre verir.
Benim Evet, çok güzel dediniz. Ben de onun için şurada benim notlarımdan müsaadenizle bir katkı yapmak istiyorum. Diyor ki, biraz önce siz de bahsettiniz.
Tabii. Tabii.
Homeopati hastalığı değil, hastayı tedavi eder.
Kesinlikle.
İnsan vücudunun kendi kendini iyileştirmesidir.
Doğrudur.
Alopatik tedavide, yani geleneksel tedavide ateş çıkan hastaya ateşini düşürecek ilaçlarla beraber ateşin sebebine müdahale edecek ilaç da kullanılır. Homeopatide ise insanda ateş düşüren maddenin seyretilmiş, çalkalanmış halinin ateş düşmek için kullanılmasıdır diyor. Doğru mudur efendim?
Şöyledir efendim. Şimdi e, mesela e, biraz önce o aurumdan bahsettik. Oradan gidelim. Aurum kişisinin ateşi çıktığında biz ona ateşi aslında aurumun akşamları çıkan bir ateşi var. Aurumun ateşiyle birlikte eklem ağrıları çok fazla. Dayanılmaz, hatta kemikleri oyucu bir ağrısı vardır. Kişi ağrısını ve ateşini bu şekilde size tarif ediyorsa o zaman biz aurum veriyoruz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Mesela bu kişi aurum olarak değil de başka bir insan olarak, ateşli olarak karşımıza geldi. Hiç su istiyor ama hepsini yudum yudum içmek istiyor. Ve özellikle sıcak bir şeyler istiyor. Ateşi olduğu için çok üşüdüğünü ve örtünmesi gerektiğini istiyor. Mesela daha çok semptom var. Tabii ben şöyle söylüyorum. Bir kişi bize kendisini sunarken her sunduğu bir fırça darbesidir. Resmin fırça darbesidir. Bir kaş çizerek bir kişiyi bulamazsınız. O resmi çok iyi bulmanız lazım ki o ilacı verebilirsiniz derim. O yüzden kişi ateşliyken size sunduğu her semptom aslında bir fırça darbesidir. Hangi ilaca gittiğini ancak homeopatın sanatçı gözü ve birikimi bulabilir efendim.
Peki burada ben şunu da öğrenmek istiyorum. Seyircilerimiz de merak ediyordur.
Buyurun.
Şimdi hasta bir şikayeti oldu, hekime gitti diyelim.
Buyurun.
Bir homeopatla ilişki kurmak ya da işte sizden tarifiyle bir ilaç alınacağı zamanki prosedür ne oluyor?
Evet.
Onu biraz açar mısınız? O zincir nedir?
Efendim şimdi Türkiye'de şu anda e, homeopatik tedaviyi ve ilaç vermeyi sadece hekimler yapabilir efendim.
Tamam.
Bunun için de homeopatik eğitimi almış hekimler yapabilir. Home, biliyorsunuz ben aynı zamanda eğitmenim. üç dört üniversitede eğitmenlik yaptım ve bugüne kadar da çok fazla mezun verdim. Doktor ve eczacı arkadaşlarımdan. Bu diplomayı almış arkadaşlarımız ancak onlar muayene yapabilir. Onlar muayene yaptıktan sonra artık yavaş yavaş e, Sağlık Bakanlığı bu konuda gerçekten çok hassas ve çok güzel bir davranış içerisinde. Artık reçetelemeler başlayacak doktorlarımızdan ve eczacılarımız da bunu, homeopati eğitimi almış eczacılarımız da bunu hastalarına takdim edecek.
Evet.
Prosedür budur efendim. Şu andaki modern tıbbın prosedüründen çok farklı değildir.
Anladım. Peki burada bir özel bir soru sormak istiyorum. Peki sizin eczacının sattığı ilaçlarla homeopatik ilaçlar arasındaki fark ya da bir çelişki oluyor mu?
Buyurun.
Fiyat anlamında özellikle sormak istiyorum.
Evet, şu anda da çok güzel.
Register anlamında. Evet.
Harikasınız. Efendim şu anda da ila, ruhsatlandırma yasası çıktı. Onun üzerinde iyileştirmeler yapılıyor. Şu anda Türkiye'de e, homeopatik ilaçları üreten bir herhangi bir ilaç firması yok. Bunlar genelde dışarıdan getirtiliyor. E, ve doktor arkadaşlarımız da e, bir e, şey e, ilaç şeklinde değil de e, daha içinden vererek e, kullandırmak durumundayız. Ama ruhsatlandırma çıktı ve bunun iyileştirmesi yapıldıktan sonra ve bizim ilaç sanayimizde de buna yönelmeler başladıktan sonra nasıl bir antibiyotiği reçeteyle nasıl alabiliyorsanız aynı şekilde homeopatik ilaç satan ve ruhsatlandırılması yapılmış bu ilaçları da eczaneden bu şekilde alabileceksiniz efendim. Bunu bekliyoruz.
Zannederim Dünya, Dünya Sağlık Örgütü de bu konuda çalışmalar, ciddi çalışmalar yapıyor değil mi?
Dünya Sağlık Örgütü zaten homeopati konusunda çok hassastır. Homeopati ile modern tıbbın birleştiği, birbirleriyle kol kola gittiği çok yer vardır ve Dünya Sağlık Örgütü de bunu destekler efendim. Genelde destekler.
Evet. Ben aslında haftanın sözü olarak başta söyleyecektim ama öyle bir güzel giriş oldu ki güzel felsefi anlattınız. Onu ben paylaşmayı. Latince bizim tıpta çok kullandığımız e, primum non nocere sözcüklerinden oluşan bir Latince deyiş. Bunun devamı da var gerçi ama yani önce zarar verme. Devamı primum non nocere secundum utilis esse. Yani önce zarar verme sonra faydalı ol. Zaten homeopatlarda da benim gördüğüm kadarıyla bu slogan motto olmuş gibi. Önce zarar vermemek değil mi?
Kesinlikle.
Bu konuda ne diyeceksiniz?
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz de zaten ilaçların içerisinde madde boyutu çok az olduğu için, enerjisel çalıştığı için zaten zarar verme durumu söz konusu değil.
Peki burada ben şöyle...
İlaçların bir yan etkisi yok. Ben de bir Latince ile girmek istiyorum da onun için sözünüzü kestim. Siz Latince söyleyince ben de dayanamadım. Latinceyi ben de çok seviyorum.
Evet.
Homeopati şu efendim. Simila similibus curentur. Bu benzer benzeri tedavi eder demek zaten efendim.
Peki. Çok güzel dediniz. Burada peki etki mekanizması, yani tedavideki, onu da herhalde ben de merak ediyorum. Seyircilerimiz ediyordur. Çok çok düşük çalkalanarak hazırlanmış, seyretilmiş hastalığı yapacak bir doz. Yani aşı da değil bu. Nasıl oluyor da mekanizması? Yani plasebo etkisi mi oluyor? Başka vücutta nasıl bir etki yaparak tedavi ediyor?
Yok. Yok, homeopatik bütün bilimsel araştırmalar aslında plasebo ile karşılaştırmalı olarak yapılır. Ee, ve bilimsel araştırmaları çok fazladır. Hem plasebo ile hem de normal ilaç kullanıldıktan sonra karşılaştırma faz deneyleri zaten e, hep yapılmakta. Orası e, tabii yani gerçektir. E, bu, bu bakılarak bilimsel araştırmalar incelenerek tespit edilebilir. Bizdeki etki şekli Tek kelimeyle şudur. İnsanın yaşam gücüne müdahale etmektir efendim.
Evet.
Yaşam gücü eğer aktive olursa, ki siz doktorsunuz, bir insanın yaşam gücünü gerçekten kaldırırsanız her türlü hastalığı yener.
Evet.
Biz yaşam gücüne müdahale ediyoruz.
Çok güzel. Peki bu da, bunu da anlamış olduk. Çok teşekkür ederiz. Bu haftanın sözcüğü olarak da ben biraz önce bahsettik aslında, geçti holistik diye. Tıpta da var. Bütün uygulamalarda, bilimde geçer. İngilizce holle, Latince, Yunanca holos kelimesinden geliyor. Bütünlük anlamında.
Evet, biliyorum. Biliyorum.
Peki o zaman programın sonuna yaklaştık. Son sözlerini alacağım ama sizlerin bu konuda önerileriniz nedir gençlere, hekimlere, hastalarımıza? Yıllardır bu konuda emek veriyorsunuz. Yani homeopati dediğimiz zaman ne yapalım? Nerede duralım? Ya da homeopatiyle iç içe yaşayacağımız dönemde insanların beklentileri ve ölçüler, sınırlar nere olmalıdır? Modern tıpla karşılaştırdığımızda.
Çok güzel.
Buyurun efendim.
Efendim aslında homeopatiyi modern tıpla hiç karşılaştırmaya gerek yok. Homeopati modern tıpla kol kola gidiyor. Modern tıbbın bazen yetişemediği, modern tıbbın bazen çaresiz kaldığı durumlarda homeopati hemen modern tıbbın koluna giriverir efendim. Çok nazik bir şekilde giriverir. Gerçekten onu destekler ve onu çok güzel çözer.
Çok güzel.
Ve homeopati öyle bir şey ki, homeopatiye girecek hekim arkadaşlarıma özellikle söylüyorum ki hekimlere çok ihtiyacımız var homeopatide. Ve ben bugüne kadar e, yaklaşık üç bin beş bin kişiye eğitim vermişim bildiğim kadarıyla. E, şunu gördüm ben. Homeopatiye girdiğiniz andan itibaren önce neyi fark ediyorsunuz biliyor musunuz Murat Bey? Kendinizi fark ediyorsunuz. Kendi bedeninizi, ruhunuzu ve zihninizi fark ediyorsunuz. Bu farkındalık ne yaratıyor biliyor musunuz? Bu farkındalık karşıdaki insanı anlamayı size öğretiyor. Karşıdaki insanın duruşu, bakışı, elbisesi, giyinme tarzı, konuşması size o kişiyi anlamanızı sağlıyor. Bu o kadar güzel bir film ki, o kadar maceracı bir film ki sizi içinize çektikçe çekiyor.
Evet.
Gerçekten homeopati öyle bir şey ki yirmi yıla on beş yılı geçti herhalde, bilmiyorum ne kadar yıldır çalıştığımı bilmiyorum. Her gün bir şey daha öğreneyim de bir insanı tanıyayım der gibi bir şey. Onu da tanıyayım, onu da içini fark edeyim, onu da hissedeyim der gibi bir şey. Homeopati, sanatı seviyorsan sanatın tam ortası.
Evet. Çok güzel özetlediniz. Güzel bir bitiş oldu. Ama şunu da ben çok merak ettim. Aslında yurt dışında homeopati kürsüleri tıp fakültelerinde ya da eczacılık fakültelerinde var mı?
Tabii. Var. Var efendim.
Var mı efendim?
Var tabii.
Nerelerde var?
Var efendim. İngiltere'de, Almanya'da hep okulları, üniversite, fakülteleri var efendim. Bizde de inşallah olacak.
Çok güzel.
Zaten iki bin on dört yılında başladık.
İnşallah.
Üniversite bazında veriyoruz zaten eğitimlerimizi ve Üniversite Sağlık Bakanlığı adına biz sertifikalarımızı da Sağlık Bakanlığı adına veriyoruz. Şu anda geçici bir süre için e, Durmuş durumda ama tekrar başlayacağından eminiz ve bundan da çok heyecanlıyız.
Emekli. Çok teşekkür Çok teşekkürler, katıldınız.
Başladığımız için çok heyecanlıyız. E, ve homeopatiyi sunabildiğimiz için çok heyecanlıyız.
Sağ olun, çok güzel katkılar verdiniz. Güzel bir program oldu. Aslında Almanya kökenli olmasına rağmen benim incelediğim, okuduğum, araştırınca ben de inceledim.
Çok teşekkür ederim.
Buram buram biraz Doğu felsefesi de kokuyor içinde.
Oo, İbn Sina, lütfen, lütfen, lütfen.
Değil mi? Evet.
Yalnız şunu da unutmayalım.
Çok güzel.
Harika bir yaklaşım yaptınız. Ya bu lafınıza bir laf söylemeden bitiremem.
<laughs> Buyurun.
Yalnız Anadolu toprakları homeopatinin topraklarıdır efendim.
Tabii. Evet.
Her toprağın her minerali inanın bizde farklı insanları sunuyor ya. Homeopati de bu, bu kadar farklı, bu kadar derin ve bizim Anadolu insanımız gibi bu kadar güzel bir sanat.
Çok teşekkürler. Sağ olun Sebati Bey. İnşallah başka bir programda tekrar sizlerle beraber oluruz.
Her zaman, her zaman efendim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok mutlu olurum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Değerli Kanal B izleyicileri, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Kültür panomuzla ben programımızı kapatıyorum. Tiyatro olarak Ahududu oyunu Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde Nedim Saban'ın yeni yorumu ve oyunun delisi rolüyle iki Ocak saat yirmi otuzda. Müze gezimiz var. Rahmi Mustafa Koç Müzesi, Türkiye'nin ulaşım endüstrisi ve iletişim tarihine ışık tutan müzede Tarihi Hasköy Tersanesi, oyun alanları, Atlı Karınca ve Fenerbahçe Büfesi başlıca izlenecek, gezilecek mekanlar. Kitap olarak da yeni çıkmış bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Yazar Edward Craig, çeviren Cenk Özdağ. Felsefe çok kısa bir başlangıç. Evet, Kültür Üniversitesi yayınlarından yayınlanmış. Felsefenin tüm temel sorunlarını bulabileceğimiz kitap Doğu bilgeliğine de yer veriyor. Gelecek hafta görüşmek dileklerimizle.